Şehrin nabzı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bakalım sırada hangi firma ve hangi sektör var, hep birlikte izliyoruz.
Şehrin Nabzı ekibi olarak Dry Car Care firmasına konuk oluyoruz ve yanımızda Ergin Bey var. Merhaba Ergin Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Ergin Kayabaşı. 1984 yılında İstanbul'da doğdum. Bahçeşehir Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümünü ve Bahçeşehir Üniversitesi Pazarlama Bölümünü bitirdim. Üniversite yıllarında ticarete atıldım. Oto yıkama ve otokuaför sektöründe en iyi olma hedefiyle çalışmalarımı gerçekleştirdim. Ve şu anda hem Türkiye'de hem de yurt dışında bayilik çalışmaları gerçekleştirmekteyiz. 2007 yılında nanoteknolojik susuz araç temizleme sistemini Türkiye'ye getiren öncü bir firmadır. Bu sistemi Amerika'dan Türkiye'ye ilk olarak getirdik. Ve bununla ilgili olarak öncelikle gerekli Ar-Ge çalışmalarını gerçekleştirdikten sonra devamında kurumsal yapımızı da tamamlayıp bayilik çalışmalarını 2008 yılından beri gerçekleştiriyoruz. Bu konuda Amerika'da ile yapmış olduğumuz Master Distribütörlük Anlaşması çerçevesinde ürünlerimizin tamamını yurt dışından ithal etmekteyiz. Ve şu anda Türkiye'nin dışında Avusturya, Türkmenistan ve Gürcistan'da ülke temsilciliklerimiz bulunmaktadır. Aynı zamanda şu anda Türkiye genelinde de aktif bir şekilde 25 tane bayi ile hizmetlerimizi ve çalışmalarımızı devam ediyoruz. Tabii her geçen gün yeni gelen bayilik taleplerini de değerlendirip bayi sayımızı arttırma yolunda çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz.
Oh, how I rock my body. Can you handle how I move? Are you feeling naughty? I'm gonna hypnotize you. Are you ready for me?